Ay.
Canım buyur.
Ay teşekkür ederim Fitnoşcuğum. Ay kusura bakma, sana da zahmet oldu ama ne yapayım biliyorsun hamileyim. Canım birden böyle brokoli suyu çekti.
Aa, ne demek canım, hiç önemli değil. 350 milyona aldığım yeni katı meyve sıkıcıyla 2 dakikada sıkıverdim. Artık hiçbir şey zor değil.
<laughs> Yavaş, çocuk uyuyor Fitnoş. Aa.
Ay çok özür dilerim. Artık hiçbir şey zor değil diyordum.
Olur mu Fitnoş'cum? Bazı şeyler var ki parayla pulla öyle satın alamıyorsun. Çok zor gerçekten.
Aa, neymiş o zor şey?
Mesela düşünüyoruz, taşınıyoruz, delireceğiz ama içimize sinen bir isim bulamadık bebeğimize daha.
Ben buldum. Erkek olursa muhakkak ismini Burak koymalısın. Bence Burak dünyanın en güzel ismidir. Ah.
Evet yani fena değil Burak, fena değil de birkaç tane seçeneğimiz olsun, aralarından bir tanesini seçelim istiyoruz. Burak biraz şey gibi, hani bırak bırak <laughs> bırak, hani kurbağa gibi değil mi?
Ne kadar esprilisin canım. Allah'tan hamilesin. <laughs> Bak o da kolay. Ne yapacağız biliyor musun? Şu bağış defterinden bir isim bulacağız. Niye diyecek olursan bizim okuldaki çocukların hepsinin ailesi son derece kaliteli ve zengindir. Dolayısıyla çocukların isimleri de pek bir şıkırtılı, böyle janjanlı oluyor ya. Buradan bulacağız.
<laughs> Alemsin Fitnoş'cum, bunu yanında mı taşıyorsun sen?
Aa, kesinlikle. Her gece yatmadan evvel ben bunu okurum. Zira bu borsa gibi yükselip yükselip alçalıyor. Gelişmelere bakıyorum. <laughs>
Ay dur, kağıt kalem çıkartayım da o zaman not edeyim, unuturum ben.
Bak buna bayılırım. Zaten babasının da demir çelik fabrikaları var. Boratcan.
Borat'cığım, ooo bağışa bak.
Güzel. Bağış çok iyi. Yumrutay. Şu bağışa bak, yumru yumru. Aa, şıpır şıpıra ne dersin? Hı?
Şıpır.
Evet, şıpır şıpır. Aa, şey var bak, ötüberk ötüberk. Ay, geçen seneki maaş geldi de aklıma. Hürbükan nasıl? Hürbükan, Hürbükan. Ha, güzel de durdu. <laughs>
Kıvılcım, bunlar seninkiler değil mi? Ama çok güzel olmuşlar. Susun biraz ya. Siz nereden aldınız bu kıyafetleri? Nereden olacak? Pijamalarımızı aldığımız yerden Kıvılcım. Yani Sarıyer pazarından.
Selin, ne kadar büyüleyici olduğunun farkında mısın?
Teşekkür ederim. Sonra konuşuruz. Hadi o zaman biz dansımıza devam edelim.
Teşekkür ederim Kıvılcım ama izin verirsen bu sefer benim için anlamı olan biriyle dans etmek istiyorum. Tabii partinin prensesi bunu isterse.
Ah tüh, yani müzik seti bozuldu. Ya.
Gene bozuldu. İnanmıyorum ya. Nefret ediyorum bu beslemelerden.
Ben içecek bir şeyler alıyorum.
Ne yani? Sen şimdi o mavi gözlü kızı tavlayabilir misin?
Herhalde oğlum, çocuk oyuncağı. İki tatlı söz, bir dans teklifi. Sonra da çıkmaya başlarız.
Hadi o zaman, var mısın iddiaya?
Tamam, varım.
Ceyhun yeter artık ya. Bırakın salaklık yapmayı. Ayıp be.
Ne o Erdem? Sen de mi beğendin yoksa o kızı?
Ne alakası var ya? Kızla oynamaya hakkınız var mı?
Erdem sus da seyret. Belki bir şeyler öğrenirsin.
Parti nasıl gidiyor?
Çok iyi. De biraz şu tarafa çekilir misin Selena?
Tabii tatlım, niye?
Şuradaki yakışıklı çocukla bakışıyoruz da.
Hadi bakalım, kimmiş bu yakışıklı?
Bak şuradaki lila gömlekli çocuk. Gerçekten çok yakışıklı.
Leyla'cığım bence pek de yakışıklı sayılmaz.
Aa, niye öyle diyorsun Selena? Bence gayet yakışıklı.
Yani sen daha iyilerine layıksın.
Geliyor.
Merhaba. Ben Ceyhun.
Ben de Leyla.
Hazır elini uzatmışken dans edebilir miyiz?
Aa, olmaz. Leyla'cığım biz çok önemli bir şey konuşacaktık.
Ne konuşacağız? Yani sonra konuşsak?
Olmaz, acil durum çok önemli.
Peki o zaman daha sonra belki.
Ne bu kadar önemli olan şey?
Ha? Ne oldu? Selin'le Ozan ne kadar yakışıyorlar değil mi?
Nasıl yani? Bunu mu söyleyecektin?
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Kıvılcım benim yaptığımı öğrenirse beni evden attıracak. Ben sokaklarda yalnız başıma ne yaparım?
Paniğini abartma ve hiçbir şey söyleme.
Selena'ya da dinleteyim bu şarkıyı.
Sesi duyuyor musun? Çok yakınlardan bir yerden geliyor ama. Aha. Burak'ın hediye ettiği telefon. Efendim?
Selam canım. Bulunduğun yer bayağı gürültülü galiba. Duyabiliyor musun beni? Sana bir şarkı dinletecektim ama sen açıncaya kadar bitti bile.
Evet, bulunduğum yer biraz gürültülü.
Neyse bak ne diyeceğim. Hadi gel buluşup sinemaya gidelim. Çok güzel filmler var.
Ya aslında çok gelmek isterdim ama şu an işim var, gelemem.
İşin mi var? Ya ben de sinemaya gidebiliriz diye düşünmüştüm.
Sonra gideriz canım. Olmaz mı? Neyse ben şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Aa, dur, nereden kapatıyordum?
Kırmızı tuştan. Neyse görüşürüz.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Selena, neden Burak Hoca'nın yanına gitmedin? Anladığım kadarıyla seni bir yere çağırdı.
Leyla'cığım parti çok hoşuma gitti. Kalayım dedim. Hem Burak'ı her zaman görürüm değil mi?
Ne oldu?
Selena galiba benimle ilgilenen çocuğa aşık oldu.
Baksana.
Görüşmememiz için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ay saçmalama Leyla ya. Selena ne yapsın seninle ilgilenen çocuğu? Hem o Burak Hoca'yı seviyor.
Niye aldın onları içeri Dilara? Ama ben... Of inanmıyorum ya. Okulun bütün erkekleri onlara konuşuyor. Ama ben... Sus Dilara sus. Çok sinirliyim. Kimin fikriydi onları çağırmak? Senin. Benim fikrim. Benim fikrim diye git hemen kapıyı aç. Allah Allah. Çatıdan atla desem atlayacak mısın?
Çok güzel olmuşlar ama değil mi?
Oldu. Git bir de tebrik et istersen. Doğru olur mu ki? Ya git Dilara git. Git bak bakayım ben salonda mıyım?
Tamam, sen nasıl istersen.
Allah Allah ya. Ne yapmalıyım? Kimse bana bakmıyor.
Kötülük bugünler içindir güzel kızım benim. Hadi git kurtul onlardan. Hadi, hadi. <laughs>
Tabii ya. Siz Kıvılcım'ı daha tanımadınız. Görürsünüz.
Bu nasıl sevda? Diyorsun ki elveda. Ben sensiz neylerim aşk kokan.
İyi ki geldiniz Selin.
Sen olmasan da gelirdim.
Gelir miydin?
Evet, sen ne de olsa dans edecek birilerini buluyorsun her zaman.
Kıvılcım biliyorsun işte.
Sen de biliyorsun ve bu yüzden daha fazla dikkat etmen lazım.
Tamam, kusura bakma, özür dilerim.
Ayrıca buraya seni çok özlediğim için geldim.
Ben de seni çok özledim.
Hadi kızlar bu kadar yeter.
Ne demek bu kadar yeter?
Dilara sizi evde istemiyor ve buradan gitmenizi istiyor, değil mi? Evet.
Ne oluyor burada Selin?
Sanırım beni burada istemiyorlar.
Biz de istenmediğimiz yerde kalmayız zaten.
Neyse kızlar, madem istemiyorlar gideriz biz de o zaman.
Madem istenmiyoruz gidelim Selin.
Aa Ozan sen kalabilirsin, seninle hiçbir problemimiz yok.
Bak Kıvılcım, eğer Selin'le bir problem varsa benimle de bir problem var demektir. Bu yüzden size iyi eğlenceler.
Yok gitmeseydin.
Tamam.
Kusura bakmayın ya, benim yüzümden sizin de eğlenceniz mahvoldu.
Sen de ne alakası var canım? Hem Kıvılcım sadece kıskançlığından yapıyor bunu.
Bir de gülüyorlardı.
Neyse kızlar biz gidelim hadi. Bu arada Dilara'nın anne ve babası tatilden erken dönünce hala gülüyor olacaklar mı çok merak ediyorum.
Onlar İstanbul dışına çıkmamışlar mıydı?
Belki de daha çıkmamışlardır. Neyse hadi siz gidin, ben de geliyorum. Görüşürüz Ozan.
Na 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 Selena na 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 Selena na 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 Selena Selena na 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 Selena na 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 Selena.